Galatasaray'dan Çağlar Söyüncü bombası. Yaz transfer dönemi sona erse de Galatasaray transfer çalışmalarına devam ediyor. Sarı Kırmızılılardan Başkan Dursun Özbek ve yönetim kulübü eski görkemli günlerine döndürmek için yoğun çaba harcıyor. Bu sezon Süper Lig'de şampiyon olarak Avrupa Kupalarında yeniden ses getirmek isteyen Cimbom, sezon sonunda yapılacak hamleler için şimdiden harekete geçti. Bu bağlamda çalışmalarını sürdüren Galatasaray'ın yaz transfer döneminde de gündemine gelen Çağlar Söyüncü için çalışmalarına devam ettiği ifade edildi. Milli futbolcunun Leicester City ile sözleşmesinin sezon sonunda bitecek olmasını fırsata çevirmek isteyen Sarı Kırmızılılar, Çağlar Söyüncü'yü sezon sonu takıma kazandırmak istiyor. Galatasaray sezon sonunda sözleşmesi bitecek olmasından dolayı Çağlar Söyüncü ile Ocak ayında ön anlaşma imzalayabilecek. Mert Müldür Galatasaray'a doğru. Transfer çalışmalarına şimdiden hız veren Galatasaray yerli transferinde gaza bastı. Mert Müldür ismini gündeme getiren Galatasaray 23 yaşındaki oyuncuyu yaz döneminde 8 milyon euroluk bonservisi nedeniyle bitirememişti. Şimdi ise Cimbom sıkı bir pazarlıkla devre arasında milli futbolcuyu kadrosuna katmayı çok istiyor. Sezon başında bileği çatlayan Mert Müldür'ün sakatlığı inceleniyor. Milli oyuncunun sağlık raporlarında sorun çıkmazsa Galatasaray yönetimi Sassuolo ile masaya oturacak ve Milli Yıldız'ın bonservisi için pazarlıklara başlayacak. Yabancı sınırı nedeniyle yerli havuzunu güçlendirmek isteyen Galatasaray'da gündeme hem sağ hem de sol bek olarak görev yapabilen 23 yaşındaki futbolcu Mert Müldür girdi. Sezon başında Mert'i ikna etse de Sassuolo'yla bir türlü anlaşamayan Cimbom devre arası için yeniden harekete geçti. Serie A'da sezonun ilk haftasındaki Juventus maçının 7. dakikasında sakatlanan ve bileği çatlayan genç oyuncu o günden bu yana formasından uzak kaldı. Sarı Kırmızılılar'da teknik patron Okan Buruk da yerli rotasyonunu genişletmek için Mert'i kadrosuna katmayı çok istiyor. Galatasaray'dan İlkay Gündoğan bombası. Bu sezon oldukça çeşitli ve yıldızlarla dolu süper güçlü bir kadro kuran Sarı Kırmızılılar bir bomba da patlatmak istiyor. Aslan'ın hedefinde ise Manchester City'nin deneyimli futbolcusu İlkay Gündoğan var. Cimbom 32 yaşındaki futbolcu için sezon başında da devreye girmişti. Ancak bir sonuç alınamamıştı. Hasan bu kez sezon sonunda sözleşmesi bitecek olması nedeniyle İlkay Gündoğan transferini tamamlamak istiyor. Öte yandan kulübü Manchester City'de deneyimli oyuncuyu gözden çıkarmış durumda.
İngiliz basınından Manchester Evening News'ın haberine göre Manchester City İlkay'ın alternatifini şimdiden belirledi. Haberin detayında Mavilerin Real Madrid'le sözleşmesi sona erecek olan Toni Kroos'la mukavele imzalamak istediği ifadeleri yer aldı. 2014 yılından bu yana İspanyol devinde top koşturan Kroos, Ocak ayında City ile görüşmelere başlayacak. City'nin 32 yaşındaki futbolcuya maaş olarak 13-14 milyon euro teklif edeceği öğrenildi. Galatasaray ise anlaşmanın gerçekleşmesi durumunda İlkay Gündoğan için girişimlerini hızlandıracak ve Türk asıllı Alman oyuncuyla sözleşme imzalamaya çalışacak. Galatasaray bombayı patlattı. 5 yıllık imza. Geçtiğimiz sezon şampiyonluk yarışının çok uzağında kalan Galatasaray 2022-2023 sezonuyla Cumhuriyet'in 100. yılını şampiyon olarak tamamlamak istiyor. Kadrosuna birçok yıldız katan Galatasaray iç transferde de önemli oyuncularına hem hak ettikleri kontratları vermek hem de değerli futbolcularının sözleşme sürelerini uzatmak için harekete geçti. Geçtiğimiz sezonun başında Fransız temsilcisi Rennes'den 1 milyon euro karşılığında transfer edilen ve 2025 yılı Haziran ayına kadar sözleşme imzalanan Sacha Boey'la masaya oturuldu. Galatasaray'dan yılda 450 bin euro kazanan 22 yaşındaki yıldızla yıllık 800 bin euro üzerinden 5 yıllık yeni kontrat imzalanacak. Böylece Sacha Boey'un sözleşme bitiş tarihi de 2026 yılına kadar uzatılmış olacak. Galatasaray yeni Salah'ı istiyor. Süper Lig'de şampiyonluk yarışı veren Galatasaray altyapısını güçlendirmek için çalışmalara başladı. Kadrosuna Mauro Icardi, Juan Mata ve Mertens gibi yıldız isimleri katan Cimbom bir yandan da transfer çalışmalarına devam ediyor. Geleceğin takımını kurmak için kolları sıvayan Galatasaraylı idareciler, Gençler Birliği'ne U15 takımında forma giyen Can Bartu Çığır, Mahmut Ceyhun Alyurt ve Yiğit Evin'i transfer etmek için teklif yaptı. Başkent ekibi Sarı Kırmızılı yetkililerin ilk teklifini kabul etmedi. 3 Türk yetenekli temasları sıklaştıran Aslan'ın bir diğer hedefi ise Wonderkid. İngiliz devi Manchester City'nin Fluminense'den 10 milyon euroya transfer edip Portekiz ekibi Paços Ferreira'ya kiraladığı Kayki için sezon başında da temaslarda bulunan Galatasaray, sezon sonunda genç yıldızı bonservisiyle birlikte kadrosuna katmak istiyor. Brezilyalı otoriteler tarafından stili Salah ve Neymar gibi yıldız isimlere benzetilen 19 yaşındaki yıldızın güncel piyasa değeri ise 10 milyon euro.
Raket gibi sol ayağı ve üst düzey top tekniğiyle ön plana çıkan Kayki ile sezon sonu için prensip anlaşmasına varan Aslan, İngiliz devini de ikna ederse genç oyuncuyla 5 yıllık sözleşme imzalanacak. Manchester City'nin oyuncusunu satmaya yanaşmaması halinde ise kiralık formülü devreye sokulacak. Galatasaray'dan Musa Dembele hamlesi. Galatasaray istediği verimi alamadığı Seferovic'in yerine dünya yıldızı golcü bir ismi renklerine bağlamak için harekete geçti. Seferovic'ten istediği verimi alamayan Galatasaray büyük umutlarla Benfica'dan renklerine bağladığı tecrübeli santrafordan nihayet vazgeçti. Süper Lig'de 8 maça çıkıp gol katkısı sağlayamayan 30 yaşındaki İsviçreli futbolcuyla devre arasında yolların ayrılması planlanıyor. Sarı Kırmızılıların Seferovic'in yerine renklerine bağlamak istediği golcü de belli oldu. Galatasaray'da hedef Lyon'la sözleşmesi sona erecek olan Musa Dembele. Lyon'da bu sezon istediği gibi forma şansı bulamayan Dembele için bütün şartlar zorlanıyor. Musa Dembele bu sezon Lyon formasıyla 6'sı ilk 11'de olmak üzere 12 maçta şans buldu. Reims ve Angers maçlarında gol sevinci de yaşayan Dembele'nin asisti ise bulunmuyor. Güncel piyasa değeri 18 milyon euro olan Dembele'yi kadrosuna katmak isteyen Galatasaray, sezon sonunda en kötü ihtimalle yıldız futbolcuyla 5 yıllık sözleşme imzalamak istiyor.